Telefonunda olan birkaç kişi var. Değil mi? Nerede kişisi? altı yüz. Tamam, neyse. Birkaç. Tam beş bin oldu. Neyse.
Ben yine çift ekran. <laughs>
Evet, Hande dizi izliyor. Biz de çekimdeyiz. Ee, çalışmıyor.
Ne yani, ben çekimde değil miyim? Ne?
Çalışmıyor. Bak Selim ve Ceren yakın. Sen yoksun. Sahne dokuz.
Ne? Nasıl yani? Ben niye buradayım o zaman?
Ee, sen... Bak, gerek yok, çalışmıyor.
Teşekkür ederim Gamze. Çalışmasam makyaj şeyim olur mu?
Makyaj yapmaya gerek yok, çalışmıyor Gamze.
Ya nasıl çalışmıyorum ya?
Önemli değil. Gördüğünüz gibi ben sadece çalışıyorum ama it's okay.
Ben çalışıp bir yandan da diziyi takip ediyorum.
Ee, ben full çalıştığım için hiçbir şey yapamıyorum. Neyse.
Dilara Kokom.
Ee, evet.
Evet.
Bölüm var.
Nasıl gidiyor? Yazsanıza nasıl gidiyor, okuyalım. Çünkü biz izleyemiyoruz.
Ee, bu bölümde ne oluyordu hiç hatırlamıyorum.
Ya isteme.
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 Ha. Hmm.
Hmm.
Hmm. Okay.
Hmm.
Bir soru alalım mı?
Alalım hadi. Zaten çok zamanımız yok.
Ben basayım. Ben basamıyorum çünkü eldivenlerim var.
Kiki boy.
Hayır.
Kiki boy.
Hayır. Sette kaç saat duruyorsunuz?
Kaç saat? Tamam, ben bunu soruya geç.
Onu, onu cevaplamayacağız. Ee, ya sizi çok seviyorum. Neden? Bilmiyorum. Yani on, Hande'yi neden sevdiğinizi anlayabiliyorum da beni neden sevdiğinizi anlayamıyorum.
Ama yok, ben de onu anlayabiliyorum canım.
Sakın. Mükemmel gidiyor.
Ah süper.
Harikasın. Sevgili misiniz? <laughs> Whoops. When will you guys do a photo shoot together? Oh. Ne zaman bir çekim yapacağız birlikte?
Hı hı.
Fotoğraf çekimi.
Çok yakın sürprizimiz olabilir.
Sürprizimiz var. Yani çok yakın.
Çok çok yakın.
Yani bayağı yakın bir sürprizimiz var sizin için. Okey. Ee, bir tane daha soru. Ondan sonra muhtemelen ben çekime gideceğim. Hande diziyi izlemeye başlayacak. Kerem
Reklam var, izleyemem şu an. <laughs>
ee, filmde rol teklifi gelse kabul eder misiniz?
Ay evet. Sen eder misin?
Ha, birlikte mi? Kesinlikle. Ha,
Başka bir şey, başka bir şey mi anladın?
ha, ben şey dedim yani genel bir filmde rol teklifi gelirse. Bence kesinlikle bir Hande ile bir film yapmalıyız.
Yapmalıyız. Evet.
Tam bir on sene sonra.
O da olur.
Yok, hayır, ben beklemek istemem on sene.
<laughs> Ben de istemem. Hemen.
Ee, Kerem mimikleri nasıl? Ee, çık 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 çık. Hadi hadi.
Bir dakika, bölümde tuzlu kahve vardır inşallah içimizde kalır yazmış biri.
Ya.
Ya evet. Bir dakika, bu güzeldi.
Tuzlu kahve yok.
Maalesef ya. Bunu nasıl atladık keşke ya.
Söylüyorum direkt. Ben aslında çekimde söylemiştim. Ee,
Evet söylemiştim ama yani.
ne kadar güzel bir Lego reklamı.
<laughs> Sen?
Bir reklam izliyoruz da bu arada. Lego Hello. Şey, şimdi kayda giriyoruz.
Kayda giriyoruz.
Bu inanılmaz Mesut. Harika. Ahmet abi. Hepimiz çalışıyoruz. Bak gördüğünüz gibi. Ee, Bige ile Melisa şu an öpüştüler. Onu da gördünüz. Sürpriz var <laughs> önümüzdeki bölümler. <laughs> Evet.
Öpüyoruz o zaman sizi. İzlemeye devam edin.
Öpüyoruz. Teşekkürler. Seviyoruz sizi.
Evet.